Arkadaşlar oluşma entalpisine devam ediyoruz. SO2 gazı artı 1 bölü 2 O2 eşittir SO3 gazı artı 24 kilokalori demiş arkadaşlar. Bu oluşma entalpisi olur mu? Olmaz arkadaşlar. Niye olmaz? Çünkü bileşik element bileşik. Biz ne demiştik size? Element element 1 mol bileşik olacaktı arkadaşlar. Bu neye eşit olur? SO2 gazının molar yanma entalpisine arkadaşlar eşit olur diyebiliriz. Bir başka örneğimiz hidrojen iyonuyla OH iyonundan H2O sıvısı oluşmuş artı 13 kilokalori. Bu suyun oluşma entalpisi olur mu arkadaşlar? Olmaz. Niye olmaz? Bunlar çözelti. Biz ne diyorduk arkadaşlar? Element diyorduk. Bu da gitti. Şimdi bir başka ifademiz elementlerin oda koşullarındaki kararlı hallerinin oluşma entalpisi arkadaşlar sıfırdır. Mesela arkadaşlar oda sıcaklığında bakın 25 derece standart koşulları söylemiştik size biz. 25 derece bir atmosfer basınçta demir katı haldedir. Ama sıvı olursa oluşma entalpisi arkadaşlar sıfırdan farklı olur. Oda koşullarında azot arkadaşlar gaz halindedir. Ama sıvı olursa oluşma entalpisi arkadaşlar sıfırdan farklı olur. Oksijen gazının oluşma entalpisi sıfırdır. Ozon gazıyla oksijen atomunun oluşma entalpisi arkadaşlar sıfırdan farklı olur. Hatta buraya oksijen sıvısını da ilave edebiliriz. Bunun da oluşma entalpisi arkadaşlar yine sıfır olmaz diyeceğiz. Şimdi tepkime ısısının hesaplanma yöntemlerine bakacağız. Bir tepkimenin arkadaşlar entalpisini 3 yoldan inceleyebilirsiniz ya da bulabilirsiniz. Birincisi bağ enerjisinden, ikincisi oluşma entalpisi, üçüncüsü arkadaşlar Hess yasasından hesaplanabilir. Hemen birincisinden başlayalım arkadaşlar. Bağ enerjisinden. Arkadaşlar bağ kopması endo, bağ oluşması egzotermiktir. Burada delta H'ı bulurken farkımız arkadaşlar şu. Toplam kopan bağ eksi toplam oluşan bağdır. Yani arkadaşlar girenlerden neyi çıkartacaksınız? Ürünleri çıkartacaksınız. Lütfen bunu karıştırmayın. Bakın önemli. Eğer tersini yaparsanız arkadaşlar sonuç eksi ya da artı farklılığı yapar. Rakam değişmez ama işaret farklı olur. Ne diyorum? Bir daha söylüyorum. Toplam kopan bağ eksi toplam oluşan bağ arkadaşlar yapacaksınız. Bir örnek verelim arkadaşlar. Bağın cinslerini vermiş. X, X, Y, Y, X, Y. Buna göre X2 artı Y2 eşittir X, Y'nin delta H'ını sormuş. Arkadaşlar bağların cinsi yukarıda. X2 XX'tir. Y2 arkadaşlar YY'dir. Eşit 2 tane XY. Verilen rakamları arkadaşlar yerine koyuyoruz. 104, 36, 2 çarpı arkadaşlar 90. Buranın toplam ne yaptı? 140. Buranın toplamı arkadaşlar 180. Ne demiştik biz? Kopan eksi oluşandan ne çıkar arkadaşlar?
Eksi 40 çıkar. Eğer ürün eksi giren yapsaydık arkadaşlar bu artı 40 çıkardı ve sonucumuz yanlış olurdu. Bir başka hesaplama yöntemi oluşma entalpisi. Oluşma entalpisinde arkadaşlar size sorularda zaten bileşiklerin oluşma entalpi değerlerini verir. Tek yapmanız gereken arkadaşlar denklemden yerine koymaktır. Evet, bakalım bir örnek yapalım arkadaşlar. Bileşikleri vermiş. CH8 karbondioksit ve H2O oluşma entalpi değerlerini vermiş. Demiş ki C3H8 gazının yandığında kaç kilo kalori ısı açığa çıkar ve bir tane soru sormuş arkadaşlar bize. Şimdi bilmeniz gereken şu özellik var. Karbon ve hidrojen içeren bir bileşik yandığında yapısındaki karbon sayısı kadar karbondioksit, hidrojen sayısının yarısı kadar su açığa çıkartır arkadaşlar. O zaman denklemimizi yazalım. 3 tane C varsa 3 tane karbondioksit açığa çıkacak. 8 hidrojen varsa 4 tane su açığa çıkacak. Denklemimiz denk değil. Sağ tarafta 6, 4 da 10 oksijen var. Burada 2 tane var. Şu an denklemimiz arkadaşlar ne oldu? Denk oldu. C3H8'in oluşma entalpisini vermiş. Eksi 24 yazdık. Karbondioksit eksi 94'tü. 3 olduğundan önündeki katsayı 3 çarpı eksi 94 yazdık. Suyun oluşma entalpisi eksi 58'dir arkadaşlar. Öndeki katsayısı 4. 4 çarpı eksi 58 yazdık. Delta H'ını nasıl bulacağız arkadaşlar? Ürün. Ürünlerin toplam enerjisi eksi 514. Girenlerin iki arkadaşlar eksi 24. Çıkardığımız zaman bize ne verir arkadaşlar? Eksi 490 kilokaloriyi verir. Evet arkadaşlar, oluşma entalpisiyle delta H'dan sonra üçüncüsü Hess yasası var. Hess yasasıyla arkadaşlar delta H nasıl hesaplanır? Bunun 3 tane arkadaşlar kuralı var. Birincisi, bir tepkime ters çevrilirse delta H işaret değiştirir. N2, 3H2, 2NH3'ün delta H eksi 22'ymiş. Biz bunu arkadaşlar ters çevirmişiz. Delta H'ımız ne olmuş? Artı 22 olmuş. İkinci arkadaşlar özelliğimiz diyor ki Hess yasasında bir tepkime herhangi bir sayıyla çarpılır ya da bölünürse arkadaşlar delta H o sayıyla çarpılır ya da arkadaşlar ne yapar? Bölünür. İşte karbon, oksijen, CO2 gazı oluşunda 94 kilokalori ısı açığa çıkıyormuş arkadaşlar. Biz bunu 2 ile çarptığımız zaman ne oldu burası? Arkadaşlar 188 kilokalori oldu. Bir de neydi? Arkadaşlar ısıyla miktar nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Şimdi Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar, bu aslında tepkimenin toplanabilirliğidir. Bir tepkime birden fazla tepkimenin toplamından oluşuyorsa toplamaya katılan tepkimelerin delta H'ların toplamı net tepkimenin arkadaşlar neyini verecektir? Delta H'ını verecektir. Örneğin arkadaşlar hidrojen gazıyla oksijen gazından H2O gaz oluşumu eksi 58 kilokalori. H2O gazın H2O sıvı yoğunlaşması arkadaşlar eksi 10 kilokalori. Şu iki tane tepkimeyi topladığınız zaman arkadaşlar girenler H2 gaz, oksijen gaz, çıkan H2O sıvısı. Delta H'ları toplamı eksi 68 kilokalori arkadaşlar. Bu da suyun neyini verir size? Molar oluşma entalpisini arkadaşlar verecektir. Bununla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Demir ile 1 bölü 2 oksijenden, bakın bu demir 2 oksijen oluşma entalpisi. Bu da alüminyum oksijen oluşma entalpisi. Buna göre demiş bu tepkimenin bize delta H'ını istiyor. Bakın arkadaşlar, Hess yasasıyla ilgili sorularda size yapacağınız işi söylüyorum. Bakın. İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar nedir biliyor musunuz? Net tepkimeye bakmak. Net tepkimede girenler kısmında ne var? Ürünler kısmında ne var? Buna göre arkadaşlar ters çevirip ya da arkadaşlar bir sayıyla çarpacaksınız. Şimdi bakıyorum ben demir 2 oksit girenler kısmında ve kat sayısı 3. Yukarıya bakıyorum. Demir 2 oksit arkadaşlar ürünler kısmında ve kat sayısı 1. O zaman ben ne yapacağım? Bu tepkimeyi alacağım arkadaşlar. Ters çevirip 3 ile çarpacağım. Bakın ters çevirip 3 ile çarptığımız zaman eksiydi, artı oldu. Artı 816 kilokalori oldu. Alüminyum neredeymiş arkadaşlar? Net reaksiyonda girenlerdeymiş. İkinci reaksiyonda da girenlerdeymiş ve kat sayısı aynı. O zaman ikinci reaksiyon aynı kalıyor. Bunları topladığınız zaman arkadaşlar oksijenler gitti. Girenlerde 3 tane demir 2 oksit, 2 tane alüminyum eşittir. 3 demir, alüminyum oksit katısı kalmış. Artı 816, eksi 800 de arkadaşlar ne yapar? Delta H'ımızda artı 16 kilo kalori arkadaşlar çıkar. Bakın tekrar ediyorum. Yapmanız gereken net tepkimede. Net tepkimede girenlerde kim var? Ürünlerde kim var? Girenlerin kat sayısı kaç? Ürünlerin kat sayısı kaç şeklinde yaptığınız zaman arkadaşlar bu soruları da rahatlıkla çözebilirsiniz. Arkadaşlar entalpi ile ilgili soru çözüyoruz. Denklemine göre 300 kilojül ısının çıkması için 12 gram X gerekiyor. Buna göre X elementinin bize mol kütlesi sormuş arkadaşlar. Yapmamız gereken şu arkadaşlar. 2 mol X tepkimesinden ne kadar ısı açığa çıkıyor arkadaşlar? 1200 kilojül ısı çıkarsa arkadaşlar 300 kilojül ısı arkadaşlar A diyoruz. 4'te 1'i 4'te 1'i. A buradan arkadaşlar ne çıkar? 0,5 mol X çıkar. Geliyoruz. 0,5 mol X kaç grammış? 12 gram. Biz 1 mol X'i bulduğumuzda arkadaşlar neyi bulacağız? X'in mol kütlesini bulacağız. A buradan ne çıkar arkadaşlar? 24 gram. Yani X'in molekül ağırlığı 24 gram bölü mol çıkar. Bir diğer örneğimiz arkadaşlar nötrleşme ile ilgili bir soru. Diyor ki 2 molar 100 mililitre XOH çözeltisinin yeterince asit çözeltisi tepkimesinden kaç kilokalori ısı açığa çıkar demiş. Burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Molarite eşittir N bölü V. N eşittir molarite çarpı arkadaşlar hacim. Derişim 2, hacim derişimi 2. Hacmi arkadaşlar 0,1 litre. Buradan N ne çıkar? 0,2 mol. Şimdi denkleme göre 2 mol XOH tepkimeye girdiğinde ne kadar ısı açığa çıkmış arkadaşlar? 80 kilokalori. O zaman yazıyorum ben. 2 mol X OH'tan 8 kilokalori ısı çıktı arkadaşlar. 0 80 kilokalori çıktı. 0,2 molünden A diyorum. Buradan A arkadaşlar ne çıkar? 8 kilokalori. Isı açığa çıktı dediği için eksi 8 yazmanıza arkadaşlar gerek yok. Bakın tekrar diyorum. 2 molünden 80 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 0,2 molden ne çıktı arkadaşlar? Cevabımız 8 oldu. Bir başka örneğimiz. Bir tuzun demiş 0,3 molar 500 litre çözeltisi hazırlanırken 1200 kilokalori ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre tuzun molar çözünme entalpisi arkadaşlar kaç kilokaloridir? Bunu sormuş. Bakın çözünme entalpisi endotermik de olabilir, egzotermik de olabilir arkadaşlar. Nasıl anlayacaksınız? Soru zaten size verecek. Bakın yine yazıyorum buraya. Molarite eşittir N bölü V arkadaşlar. Buraya 0,3 yazıyorum. N bölü 0,5'ten. N ne çıkar arkadaşlar? 0,15 mol tuz çıkar. Yapacağımız şu arkadaşlar. 0,15 mol tuzdan 1200 kalori çıkıyorsa 1 molden arkadaşlar A çıkar. Ya da buraya arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. 1.1200 kalori 1.2 kilokalori yapar.
Bakın 1200'ü 1000'e böldüm. Ne çıktı? 1.2 kilokalori çıktı arkadaşlar. 1 molden o zaman ne çıkacak? Buraya A dersek arkadaşlar 8 kilo kalori yapar. Şimdi eksi mi artı mı diye soracaksınız arkadaşlar. Isı çıkmakta olduğunu söylüyorsa o zaman ne yazacaksınız buraya delta H'ına? Eksi 8 kilo kalori bölü arkadaşlar mol. Anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. Bir başka örneğimiz arkadaşlar. XO ile oksijen girmiş, XO2 oluşmuş ve 284 kilokalori ısı açığa çıkmış. 0,6 gram X içeren XO tamamen yakıldığında 14.2 kilokalori ısı çıkmaktadır. Buna göre X'in arkadaşlar molekül ağırlığı. Bakın yine soruyu arkadaşlar denklemden çözeceğiz. Buradan 1 mol girdiğinde arkadaşlar ne ısı açığa çıkıyormuş? 284. O zaman yazalım. 1 mol XO'dan 284 kilokalori ısı çıktı. 14.2 kilokaloriye A diyorum. Buradan A arkadaşlar ne çıkar söyleyin bana. 0.05 mol XO çıkar. Şimdi buradaki X miktarı ne kadar arkadaşlar? 0.05 mol. Peki 0.05 mol X'imiz 0.6 gram ise bizim 1 mol X'imize A diyoruz. Buradan A arkadaşlar ne çıkar? 12 gram bölü mol çıkar.